Çarın Kanyonu'na Ketmen ve Ulken Boguti sıra dağları arasında uzanan Sogetins Bozkırı üzerinden ulaşılabilmektedir. Kanyonun uzunluğu yaklaşık yüz kilometre ve dibinden tüm uzunlaması boyunca kıvrılarak Kegen ilçesindeki Ketmen Sıradağ yamacından başlayan Çarın Nehri akmaktadır. Düzgün yüzeyli jeolojik kırılma hemen hemen görülmemektedir. Kanyonun kenarına ulaştığınızda aşağıda kanyonun dibine yayılmış büyüleyici güzellikte vaha göze çarpmaktadır. Asırlardır kayalarda kendine yol işleyen Çarın birçok gizemi saklayan kanyon boğazını aşındırmış. Çarın'ın en popüler yerlerinden biri Kaleler Vadisi ismini taşımaktadır. Burada açık havada insan ve hayvan figürleri, uçan daireler ve toprak yapıları andıran gerçek bir hayali taş heykeller müzesi serilmiş. otuz milyon yıldan aşkın süredir var olan kanyon, Paleojen dönemden kalan eşsiz doğa abidesidir. Benzer doğa manzaraları dünyada ancak birkaç yerde korunmuştur. Eski hayvanların maral, kaplumbağa, gergedan ve dinozorlar gömütleriyle botanik, zoolojik, arkeolojik ve paleontoloji bakımından çok değerli bir doğa kompleksidir. Eşsiz doğa yapılarının korunması, doğal kaynakları kullanma şeklini ve yoğunluğunu düzenleyen özel çevre yönetimi rejiminin belirlenmesi amacıyla Şubat iki bin dört tarihinde Çarın havalisinde Milli Doğal Parkı kurulmuştur. Kazakistan Cumhuriyeti Hükümeti'nin ilgili kararnamesine göre parkın yerleşim yeri olarak Almatı şehrinin Uygursk, Rayımbek ve Embekşi Kazak ilçeleri belirlenmiştir. Orman İşletmeciliği Fonu'na ait arazi dahil beş bin on dört hektar, Çarın Parkı'nın toplam yüzölçümü doksan üç bin yüz elli hektardır. Ve Çarın Dişbudak Korusu adı altında devlet koruması altındaki ulusal öneme sahip doğa abidesidir. Sarı Togay Boğazı'nda bulunmaktadır. Çarın Korusu bir masal ormanıdır. Muazzam dişbudak ağacının kabuklu dev kökleri dinozor kuyruğu gibi yer yüzeyine eğilmiş vaziyette.